Abi ben saçımı boyatacağım da. Bir tarz istiyorum bir de.
Oo kardeşim çok yakışır bu sana gerçekten. Yaparız bunu sana ya. Çok da yakışır vallahi.
Ne kadar abi?
Kardeşim sen mahallemizin çocuğusun. Ya sana yapacağım fiyat yani 3K olur. 3000 liraya yaparım bunu sana.
Hayırdır ya?
Şu saçı 3000 lira mı yaparsın abi?
Normalde 5000 lira ama yani sana 3000 liraya yaparım.
Normalde 5000, bana 3000. 3000 liraya saç mı boyanır ya?
Kardeşim öyle vallahi.
Bir de mahallenin çocuğuyum diye şey yapıyorsun abi, gözünü seveyim ya. Neyse abi tamam. Ben abi gideyim başka yerde boyatırım o zaman.
Tamam sen bilirsin.
Daha uygun fiyatlı valla daha iyi olacak.
Ama ondan sonra gelirsin.
Bizi sikti gitti filan dersin.
Bir daha baş.
Abi ben yok abi, ben o parayı boyatır mıyım, gözünü seveyim ya. Neyse abi sağ olasın ya, teşekkür ederim.
Tamam kardeşim eyvallah.
Help me, help me.
Ne oldu kardeşim?
Abi baksana gözünü seveyim, kestaneye döndük ya.
Ne yapmışlar böyle?
Sana oğlum?
Abi yemin ederim gri dedim bu hale, bana dedi ki de açılacak mı açılacak dedi, gri olacak dedi.
Bu açılmış hali mi? Geçmiş olsun kardeşim ya.
Abi sen şu düzelt gözünü seveyim şu saçı ya.
Ya ben tamirat yapmıyorum.
Abi sen 5000 demiştin değil mi? 3'e düşmüştün. Tam ben 5000 vereceğim vallahi ama düzelt ya.
Yok 5000 de versen artık olmaz kardeşim.
Abi vallahi tam ne kadar istiyorsun vallahi vereceğim abi.
Bu saçın hakkı bir 10K eder ya.
O tamam abi vallahi 10K'da veririm ama sen yeter ki düzelt abi, gözünü seveyim.
Bak işte ben söylediğim zaman 3000 lirayı vermedin, şimdi 10.000'e muhtaçsın.
Abi çıkar abi. Abi utanıyorum vallahi utanıyorum, yemin ederim utanıyorum dışarı çıkmaya ya.
Senin için yapacağım biliyor musun? Normalde yapmam yani böyle bir.
Vallahi. Abi vallahi çok teşekkür ederim, yemin ederim ya.
Senin için yapacağım yani bakayım.
Vallahi ama abi 3'e yaparsın değil mi?
10K veriyorsan ver, vermiyorsan
Siktir git.
Abi 3 demiştin abi, mahallenin çocuğuyuz, ne olacak ya?
hadi lan gel.
Ha vallahi.
Gel gel yapalım gel.
<laughs>
Evet, ne demiştim sana? En son benimkine oturacaksın. Arkadaşlar Teğmen arkadaşımız saçını boyatmış. Gördüğünüz gibi böyle bir kestane rengine dönmüş, gri yapacağız demişler. Doğru mu?
Evet. Abi hiç griyle bir alakası yok da vallahi.
Evet, gri ile bir bağlantısı yok.
Bir de adam diyor ki biraz bekle diyor, griye dönecek diyor.
Bekliyoruz hala daha dönecek.
Ha hala <laughs> bekliyorum, her gün bekliyorum ben mesela.
Bakalım bu saçı nasıl kurtaracağız. Saçını bu boylarda mı istiyorsun yine araları mı istiyorsun?
Abi aralar olsun ama fazla olsun ya. Seninki gibi.
Fazla. Yoğun olsun istiyorsun.
Aynen.
Tamamdır. Şimdi senin saçını ilk önce bir boyayacağız. Kendi rengine getireceğiz. Senin saçına bakıyoruz. Senin saçın 2,5 numara. 2,5 numaraya boyayacağız. Ve sonrasında aralardan tekrar grileri. Tıraşın da orada oldu değil mi? Güzel.
Belli olmuyor. <laughs>
Güzel. Olsun. Olsun. O da bizim kardeşimiz. Bomba gibi bir gri çalışması yapıyoruz şimdi. Bakalım bu saçı nasıl kurtaracağız, nasıl döndüreceğiz. Bu arada 10K falan filan bunlar dümenden söylüyoruz arkadaşlar. 10K falan değil.
Aynen o 15K falan.
Saç 15.
<laughs>
<laughs> İlk önce saçı kendi rengine, öz rengine getiriyoruz. Peki saçını ne kadara boyatmıştın? Merak ettiğimden gerçek fiyatını söyle yani.
300 liraydı.
Ne?
Bir de ben tanıdık olduğum için indirim yaptım, 150 lira.
Ciddi söylüyorsun değil mi?
Ciddi söylüyorum.
300 liraya mı boyadın?
300 lira değil işte ya, 150.
150 TL.
He.
Kardeşim 150 TL'yi biz kaş alıyoruz sadece, biliyor musun?
<laughs> 150 bir de tıraşı falan içinde.
Sadece kaş alıyoruz yani.
Hadi lan.
Kur'an çarpsın.
150 TL arkadaşlar, 150 TL'ye tıraşı içinde boya yapılır mı ya? Ya gözünüzü seveyim ya. Bu kadar sanatı bu kadar kötüleştirmeyin ya. Gerçekten çok şaşırdım ya. Ya ciddisin değil mi? Makarasını demiyorsun.
Vallahi ciddiyim abi.
Gel bakayım buraya. 150 liraya ne yapabilirsin hafta sonu?
Hiçbir şey.
Sen ne yaparsın? Ne yaparsın 150 liraya? 150 lira param var, hafta sonu kız arkadaşınla dışarı çıkıyorsun.
150. Abi derim ki 150 ben koyayım, 150 sen koy. Katlayalım bu parayı.
<laughs>
<laughs> Anca öyle çıkabiliriz derim dışarı, yoksa.
Vay anasını be. Evet, şimdi bekliyoruz. Bir 10-15 dakika kadar bekleyeceğiz. Sonrasında griye döneceğiz. Ama saçın çok güzel olacak. Yani buradan çıkınca gerçekten...
Abi önce o adamın yanına gideceğim.
Gideceğim mi gerçekten?
Vallahi sadece selam vereceğim. O fark eder zaten saçım. Der ki aa bak ben sana demedim mi açılacak <laughs> demiştim falan.
Şey desene gidip yanına. Helal olsun abi ya. Abi saçım ne hale geldi falan.
<laughs> Abi diyeceğim 6 ay geç, 6 ay sonra diyeceğim açıldı bak saç diyeceğim, iyi yani.
Hiçbir şey söyleme o. Helal olsun falan diyeceğim. Hiç kendi benim boyadığımı falan söyleme. Direkt yanına git.
Yok yok.
Abi gel kardeşim.
Çok güzel olacak. Çok güzel olacak. Efsane bir renk olacaksın.
Bana bakanlar bir daha bakacak mı diyorum?
Sana bakanlar öyle bakacak ki bir daha bakacaklar ya. Bak şimdi kız geçiyor ya. Böyle geçti. Böyle ana kız böyle.
Ya kanka sen şimdi kızsın, bana bakacaksın sonra bir daha bakacaksın, tamam.
Gel buraya. Kızsın.
Yok bakayım. Ne oluyor?
Güldü böyle yaptı. Direkt kız.
Oğlum seni var ya yerim ha.
Recep Bey. Seymen Bey'e kılı sokacağız.
Yani kanka.
Hemen yardımcı olalım Seymen Bey.
Evet.
Hoş geldiniz.
Ama acıtmadan
Seymen Bey kalın mı seversin ince mi?
o kalın ya, ne incesi gözünüze.
Kalın. Kalın.
Bu devirde ince mi kalın?
Yani.
Bu işler ince işler, adamı kalın şişler kardeşim.
Arkaya tutar mısın? Evet. İyiyiz. Evet Recep, sokar mısın? Sokma işini Recep'e bırakıyoruz. Bakma ha 70 kilo olduğuna. Kırar kolunu.
Kırarım kolunu bak.
Tamam, teşekkür ederim Recep Bey. Gerisini ben hallederim. Senin sokmanı merak etmiştim.
Ama çok zevkliydi.
Tamam, ben devam edeyim.
Peki bir şey söyleyebilir miyim?
Söyle.
Tecrübe gerçekten farklı bir şey Furkan abi.
Evet.
Ses çok iyiydi.
Peki yoğunluğunu bu şekilde yapıyorum. Aslında yoğun. Yoğun değil değil. Şu anki orantıda bence gayet senin için uygun.
Al bak ben yaptırdığım zaman buralar fazla mesela çıkartmıştı. Buraya az çıkartmıştı, tamam mı?
Boneyle mi yaptı peki?
Aynen.
Boneyle yaptı. Bu şekilde yaptı değil mi?
Boneyle yaptı.
Peki sonrasında ne oldu?
Abi işte burayı fazla çıkarttı. Orası arka taraf azdı.
Hı-hı.
O yüzden çok biçimsiz duruyordu ya.
Şu an çok güzel duracak saç. Gerçekten saçının içinden geçmişler kardeşim. İyi bir performans değil yani. İyi performans her zaman iyi performans derim. Meslektaşlarımı da kötülemeyi sevmem. Gri yapıyorum deme abi o zaman yani. Ben yapamıyorum. Hani beceremiyorum. Yapmıyorum.
Abi bak gri dedim adama, yemin ederim saçımda 3 tane renk vardı bak ilk başta. Kahverengi, kestane rengi, turuncu, bak Kur'an çarpsın. Gri hariç tüm renkler vardı ya, yemin ederim.
Biz saçları çıkarmaya devam edelim. En son açıcıyla sizle birlikte olacağız. Evet, çırak. Gel buraya. Açıcının rengi ne renkti peki?
Vallahi hatırlamıyorum ki abi, bir şey sürdü ama.
Beyaz mı mavi mi?
Ya şey şu anki rengimiz.
Hı.
Mesela bu mavi gri tonundaydı ya. Gri gibiydi. Yani beyaz mıydı o zaman?
Ucuz mal.
Abi belki de aşı maşı sürmedi ha. Direkt boya sürdü.
<laughs> Ne kadar sürdü peki süre olarak?
Çünkü çok 40 dakika.
40 dakika. 40 dakikada helal olsun gri yapana gerçekten. Yani ben 2 saatten 15 dakikada gri.
Yarım saat zaten tıraş sürdü. Ha 15 dakika. O direkt boya.
Şaka yapıyorsun.
Ben diyorum abi bence sulu boya falan sürdü o ya.
Gri 2 saatten aşağıya çıkmaz.
İlk defa boya yaptı. Onu da benim üstüme denedi yani.
Gördü seni Afgan.
Aynen. <laughs> Bana da yapmadan önce abi boyayı diyor, bana hep böyle şeyleri gösteriyor. Müşterileri falan gösteriyor. Bak bunu ben boyadım. Bak çocuğa şöyle yazdım. Görsem var ya diyorum ki o abi diyorum bana da işte bundan yap. Ben de bunu istiyorum falan diyorum.
Allah Allah.
Valla tamam tamam diyor şimdi yaparız ya. Hepsini ben yaptım diyor bunların falan. İçimden diyorum lan iyi diyorum lan bir de 300 liraya bulduk. Şimdi indirim de yaptı 150 liraya bulduk. Böyle olursa saç.
Helal olsun. Ben şu an 150 liraya boya yapsam var burada kuyruk olur ya. 1000 liraya bile yapsam yine kuyruk olur burada. Buna harcadığım malzeme belli be kardeşim.
Şimdi açılacak değil mi saç?
Şimdi açılacak. Yaklaşık bir 40-45 dakika bu şekilde bekleyecek. Sonrasında belki sıyırıp bir ton daha atacağız. Ne alemde açılacağını bilmiyoruz çünkü saçın sıcak mı soğuk mu? İnsanların saçlarına göre yapıları vardır. Mesela saçın inatçıysa, geç açılıyorsa sen de inatçısındır anlamına gelir. Saç her zaman karakterini taşır yani. İnatçı mısın genelde?
İnatçı.
Saç da geç açılacak o zaman. Biz bu işi dün öğrenmedik. Kitabını yazdık bu işin. Geçen cumartesi başlamadık kardeşim. Değil mi Melih?
Eli ne yapıyorsun ya?
Ya sen nasılsın?
İyi.
Peki folyo sardı mı sana?
Ne abi?
Folyo sardı mı sana?
Ne folyosu abi ya.
Saç folyo sarılınca aslında kendini gösterir. Ki sıcak kalması gerekiyor bundan dolayı. Bekliyoruz arkadaşlar. Evet, saçtaki açıklık oranına bakalım. Şuraya bakar mısın? Şu açıklığa bakar mısın? Efsane olmuş. Saçın bu kadar açılmış mıydı senin?
Ha.
Açılmamış değil mi? Şimdi bonesini çıkartalım ve bakalım ne derecede açılmış. Hop. Gördüğünüz gibi saçlara mükemmel şekilde açıldı. Şimdi grisini vuracağım. Ama vurmadan öncesinde yine sana bir göstereceğim. Böyle mi kalsın, gri de mi kalsın? Bence bu halini bile beğeneceksin ama hadi bakalım yıkayalım. Evet, bak rengine şu an. Şu an daha olmamış hali bir de bu. Olduğu zaman daha da iyi olacak. Grisini vuracağım. Vuralım değil mi griyi?
Vuralım ya abi. Böyle de yazsın ama.
Griyi vuracağız.
Türkçe konuşuyor Sistem kalıyorsunuz. Sistem kalıyorsunuz.
Şimdi boyasını sürdük. Gri aşaması tamamlanıyor. Sonrasında çok güzel bir gri çıkacak ortaya. Hazır mıyız?
Hazırız abi.
Saçı yıkıyoruz ve gerçek gri ortaya çıkıyor. Alalım havluyu.
Bu kestaneye dönmesin sana.
Kestane olmayacak.
<laughs>
Gri olacak. Birazdan dışarıda da göstereceğim bu saçı sana. Farkına varacaksın.
Şimdi bir wax süreceğim. Nasılız?
Çok iyi abi ya.
Nasıl bir tepki bu? Şu an sevinmen lazım senin.
Ya ben çıkışta gideyim şu adamın yanına bir ya.
Git bakalım, git bir göster saçını. Evet arkadaşlar, hatalı bir gri'nin daha sonuna geldik. Sonrasında düzelttiğimiz saç gayet güzel durdu. Bir de gün ışığında görelim seni. Gün ışığında dışarıda göstereceğim bir de. Bakalım nasıl değişiklikler olmuş. Evet, nasılız?
Abi çok iyiyim ya şu an. Vallahi şimdi tüm piyasa beni bekliyor.
Tüm piyasa seni bekliyor kardeşim.
Ama önce ben bir kıza sesli mesaj atayım.
Ne atacaksın?
Aşkım biz seninle 6 aydır falan görüşmüyorduk ya. Bugün görüşebiliriz istersen.
<laughs> Güzel. Bu güzeldi. Gerçekten görüşecek kıvama geldin. Gerçekten çok şık durdu. Hani böyle.
Şu an şık durdun mu?
Şu an çok şık durdun.
Şöyle.
Çok yakışıklısın.
Vallahi.
Gerçekten. Muazzamsın ya. Bak şu saçın rengine bakar mısınız arkadaşlar? Şu saçın rengine bakın ya. Bak bak şovsun kardeş. Dışarı çıktın bütün kızlar senin.
Ciddi mi söylüyorsun? Vallahi.
Öyle söylüyorum ya.
Arkadaşlar o zaman yoruma yazın. Diğer renk mi daha iyiydi bu muydu? Ona göre ben yine gideceğim, diğerini de boyatacağım saçımı.
<laughs> Diğer renk. <laughs> Tütün rengi zaten. Şu saçın grisine bak, bir de o renge bak. Şu parça parçalılığa bak. Videomuzun yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Ne diyoruz? Furkan Şişman.
Furkan bir dakika neydi abi?
Şişman.
Furkan Şişman gelmez şu an.
<laughs> Hepiniz kendinize iyi bakın arkadaşlar.
<laughs>
Saçınızı da saçma sapan yerlerde boyatmayın. Sonrasında tedavisine yine bana gelmiş oluyorsunuz.
Bu bir kamu spotudur.
Bay bay.